Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Magic Rampage oynuyoruz. Lütfen Allah'ın Allah'ın sevdiği bir kulu şu e, doğrusunu söyleyebilir mi? Lütfen. Yorumlara bakmadım bugün. Neyse, dördüncü bölümden devam edelim. Oo. Bir de arkadaşlar, eğer diğer bölümü izlemediyseniz lütfen diğer bölümü izleyin. Diğer bölümde e, burada bütün eşyalarımızı bulmuştuk. Bekle. Merhaba. Yeniden merhaba asker. Mesela merhaba. Niye şaşırdın ki? Tamam. Tamam da niye şaşırdın? Bu da hiçbir şey söylemiyor ha. Şıt şıt ancak bu. İş ancak bu. Arkadaşlar bu ölüyor mu acaba? Eğer ölüyorsa lütfen yorumlarda evet ölüyor deyin de gene dönüp bunu öldüreceğim. Of, çok güzel headshot vurdum. Bu olayı klan üzerine portala ilgili olmalı. Ne portalı? Lütfen portalla ilgili olduğunu söyleyin, portal hikayesiyle ilgili. Çünkü onu oynamadım daha. Biz neden hala... Ne bileyim ben. Ben bazı eşyalar almaya geldim sadece. Sonra geri düştüm, sen kavgaya girdin, ben de ayırayım demedim. Ölecektin yoksa ben seni kurtardım yine. Fark oldum yine. Hayır ya. Uf, bu da vahşi çıktı. Gel hadi. Buna ne diyek biliyor musun? Erkek Fatma diyek. Evet. Buna sana Fatma diyeceğim artık. Fatma gel.
Fatma yakala oğlum. Öldü oğlum. Öldü oğlum. Öldür. Aferin benim kızıma. Oha, kaç tane bundan çıkmış. Saat. Saat. Bir arkadaşlar bunları satabiliyormuşuz. Bunu öğrendim. Başka bir hiçbir şey öğrenmedim ben. Fatma hadi hadi. Çok yavaşsın. Ritmik konu, eğer ritmik e, eğer hızlı koşmazsam ben göremiyorum önümü. Bilmem. Mecbur muyum? O, hakikaten o ses neydi lan? Lan. Fatma! Fatma hayır! Oh, iyiymişsin. Tamam, korktum ya. Tamam, o önce gel. Tamam, anlaştık. Arkadaşlar Fatma beni korkuttu gene ya. Asıl ölüyordu. He, ha bir de aklıma gelmişken arkadaşlar. Tamam. Savaştı herhalde. Buna bir şey diyemem işte. Bunda haklısın. Arkadaşlar bunu öldürebiliyor muyuz? Onu söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, ben buna panikle diyeceğim. Ben bunu buna da adı panikla. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu e, bizim çok fazla paramızı yiyecek galiba. Öyle bir hissiyatım var niyeyse. Neyse beşinci bölümden devam edelim. Ay götüm. Bekle bir dakika. Ne? Ne? Ben e, dikenlere karşı korumalı mıyım yani? Ah. Boyun günce vuruyor ama eğer bunu giyersem. Ha, anladım. Arkadaşlar bak ben şimdi anladım. Şöyle yapabilirmişiz. İkisi çıktı, yaşasın.
Şimdi sans bas git. Aa, iksir. Ne iksirmiş? Hepsi yan yana. Kemik koleksiyonu. <laughs> Kemik koleksiyonu mu? Hmm. Ben çok güzel bir kemik kemiğim var biliyor musun? Sana istersen onu satabilirim. Yani çok kişi istedi ama satmadım. Ama sen e, çok yakınım olduğum için sana satabilirim. Anam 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 düştüm. Dıt dıt dıt. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben bu oyunu oynarken niye aklıma Mario geliyor. Süper Mario geliyor. Kaç. O, o yüzden lütfen gizli alan bulundu. Selamünaleyküm abi. Bir dakika. Göz. Ne? Hançer'den daha güçlüymüş. Ondan daha şimdi eşitler. Ay düştüm ya. Üf, bu adam öldüğüne kadar ben öldüm ki.
Şirin. Şirin. Ne yapıyorsun?
Evet. Ne düştü?
Şirin neredesin?
Bu ne? Bu ne? Rahip yedeği. Sat. Böyle satabilirsiniz arkadaşlar. Gereksiz eşyalarınızı. Aa bak bu da yazıyormuş. Bak gördünüz mü? Yazıyormuş.
Anan nerede lan?
Bilmiyorum.
Şirin.
Bonus. Severim bonusu.
Tuvalette misin Şirin?
Öyle mi? Tamam açarım.
Kıramıyorum ben ya şunları.
Geldim geldim. Elleme bir yere. Direkt, direkt bana. Direkt. Çekil biraz çıkalım.
Yanıma, yanıma mezar şeye götürdüler tabut.
O çantayı balkona balkona. Hadi hadi tamam hadi hadi.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu e, bu videoluk bu kadar.